Kamera. Evet arkadaşlar, bugün yine Going Balls'a devam edeceğiz. Ekran nasıl paylaşılıyordu lan? Ekranı paylaş. Ay benim beynim paylaşıyordur şu an. Herhalde. Tamam, girelim. Ama interneti kapatırsak yine şimdi sıkıntı. Oho, çıkmadı ilk defa bak. Dur, şu bölümü oynayıp gideceğim. Düştüm ki. Şuraya geleceğim. Şöyle. Ay. Hay ama yeter yeter. Hallettim. Ay, o polis de çok çok istiyorum. Bu arada sıfırlanmıştı biliyorsunuz. Bir de güncelleme gelmiş, göstereceğim. Yine çıkacak, ben durdurayım. Bak. Tamam. Kaldığımız yerden devam. Güncellemeyi gördünüz, artık yanlarda değil. Şöyle bir gidelim. Bu arada Mobizen'den çekiyorum video çekmek isteyenler için. Mobizen. Bunu şimdi birazdan turnuvaya gideceğim. Oyunda ama. Burada kilise var, hiç gerek yok. Ay. Hadi. Hadi. Ay, kırıldı. Çok üzüldüm. Reklam çıkacak. Ben yine durduruyorum. Onları hallederim. Yine hallettim. Turnuvaya gideceğim dedim. Çok reklam çıkıyor. Her bölümü geçiyorsunuz reklam. Bu işte Going Balls'ın reklamında oynanan reklam. Hay hay.